Arkadaşlar merhaba. Bugün altıncı sınıflarımız, altıncı sınıflarımız için sözcükte yapı konusunu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle bakalım bir kelimenin anlamlı en küçük birimine arkadaşlar ne denir? Kök denir. Anlamlı en küçük birime kök diyoruz. Bir kelimenin kökü bulunurken kesinlikle anlam ilişkisine dikkat edilmelidir. Anlam ilişkisi derken arkadaşlar birbirleriyle kökü ve eklenen yapım eki ilişkili olmak zorundadır. Yani demek istiyorum ki burada gölge kelimesinin kökü kesinlikle göl değildir. Neden? Çünkü göl ve gölge kelimeleri birbirinden anlam olarak farklı kelimelerdir. O sebepten ben kelime kökü olarak direkt gölgeyi alırım ve buna kök derim. Yahut şurada gördüğümüz balık kelimesi kesinlikle baldan türememiştir. O zaman bu kelimenin de kökü başlı başına balıktır. Ben buna yine aynı şekilde kök derim. Köklerimizi biz isim kökü ve fiil kökü olmak üzere iki başlıkta inceleriz arkadaşlar. Temel sözcük türü olarak Türkçe'de isim ve fiil olmak üzere iki tane tür vardır temel tür olarak. Bakıyorum isim köküyle başlayalım. Bir varlığı, duyguyu belirten kelimelerdir. Cümle içerisinde tek başına kullanılabilir. Ve bunların e, fiil köklerinden ayıran en temel özellik ise mek, mak, mastar eki alamamalarıdır. Yani ben bu köklere mak, mek eki getirdiğimde, mastar eki getirdiğimde anlamsız bir kelime elde etmiş olurum. Bakıyorum, kaleci kelimesinin kökü kale ise ben buna mak, mek eki getiriyorum. Kalemek, mak diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O zaman kök isim kökü olmuştur. Sulak kelimesinin anlamlı en küçük birimine indiğimde kelime sudur. Su, mek, su, mak diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O zaman yine aynı şekilde bu da bir isim köküdür. Mek, mak, mastar ekini getirdim. Anlamsız bir ifade etmiş oldum. İfa- Buna da yine kök diyorum. Ormanlık kelimesine bakıyorum. Kelimenin kökü nedir? Ormandır. Orman kelimesine de mak mek eki getirdiğimde anlamlı mı? Orman mek, orman mak diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. O zaman yine aynı şekilde bu da bir isim köküdür.
Telefonluk kelimesine bakıyorum. Anlamlı en küçük birimine indiğimde telefon e, kelimenin kendisi ise kök olarak alıyorum. Mek, mak eki getirdiğimde anlamlı mı? Hayır, anlamsız bir kelime. O zaman yine isim kökünü oluşturmuş oldum. Geldim fiil köküne. Fiil kökünde ise arkadaşlar bir hareket, iş, kılış veya durumu bildiren kelimeler olacak. Ve bunlar isim köklerinden farklı olarak mak, mek, mastar ekini aldığında kesinlikle anlamlı bir ifade oluşturacaklar. O zaman fiil kökü olarak aldığım e, sözcüklere bakıyorum. Bakmak, anlamlı en küçük birime iniyorum. Bakmak, mak, mek ekini getirdim. Anlamlı mı? Evet, anlamlı bir kelime. O zaman ben buna fiil kökü diyorum. Silgi kelimesinde anlamlı en küçük birim olarak silmek ifadesini alırım. Mak, mek, mastar eki getirdiğimde anlamlı bir sözcük mü? Evet, anlamlı bir sözcük. O zaman silgi de yine aynı şekilde, silgiden silmek de yine aynı şekilde fiil kökü olmuş oldu. Yatak kelimesinde anlamlı en küçük birime iniyorum. Anlamlı en küçük birim arkadaşlar burada yatmaktır. Ve mak mek ekini getirdim. Anlamlı mı? Evet, anlamlı. O zaman ben buna da fiil kökü diyorum. Kök nedir? Yatmaktır. Gelin sözcüğünde e, anlamlı en küçük birime indiğimde gelmek ifadesi çıkar. Gelmekten gelin olmuştur. Ve bu da mak mek ekini aldığında anlamlı mıdır? Gelmek diyebiliyor muyuz? Evet, diyebiliyoruz. O zaman ben bu kelimeye de yine aynı şekilde fiil kökü diyorum. İsim kökü ve fiil kökü olarak sözcük köklerini ikiye ayırdık. İsim kökleri mak mek mastar eki alamayan sözcüklerdir. Fiil kökleri de mak mek mastar eki alabilen sözcüklerdir dedik. Basit, şimdi sözcüğü yapı olarak arkadaşlar üç başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi basit sözcük, ikincisi türemiş sözcük ve son olarak birleşik sözcük diyeceğiz. Başlayalım o zaman basit sözcükle. Şimdi basit sözcük arkadaşlar, basit adı üzerinde, o zaman kesinlikle sözcüğün yapım eki almamış hali olacak. Yani sözcük Sadece çekim ekinden ibaret olacak. Kelimelerimi inceleyecek olursam, bakıyorlar kelimesinde yine anlamda en küçük birime iniyorum. Kelimenin kendisi bakmaktır. Bakmak, mak, mek, mastar eki aldığına göre o zaman bu bir fiil köktür. Peki yor nedir arkadaşlar? Buradaki yor şimdiki zaman ekidir. Zaman ekleri de sözcükte yapıda inceledik bildiğiniz üzere çekim eklerini. Bu da çekim ekidir. Peki sözcüğün anlamını değiştirmiş midir? Hayır, değiştirmemiştir. Larler nedir? Onlar bakıyorlar derim. Üçüncü çoğul şahıs eki olarak bilinir ve bu da yine çekim ekine dahildir. Gördüğünüz üzere herhangi bir yapım eki almamış. O zaman sözcük çekim ekleriyle beraber basit bir sözcüğü oluşturmuştur. Diğer sözcüğün çocuğu, çocuğu işaret ediyor. Kelimenin kendisi nedir? Çocuktur. Ee, ve şuradaki u eki e, ya burada cümle anlamına göre iyelik olarak e, görev alır. Onun çocuğu diyebilirsin. Ya çocuğu götür dediğimde belirtme hal eki olarak almış olur. E, ve çekim eki görevindedir. Bu da yine aynı şekilde yapım eki almamıştır ve sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik yoktur. Basit bir sözcüğü oluşturmuştur. Güzelden kelimesine bakacak olursam kelimenin kendisi güzeldir. Güzel kelimesi denden ayrılma durum halekini almıştır. Bildiğimiz üzere halekleri de yine çekim eklerine dahildir. O zaman buna da çekim eki diyorsam gördüğünüz üzere herhangi bir yapım eki alıp sözcüğün anlamında bir değişiklik olmamıştır. Buna da yine aynı şekilde basit bir sözcüktür diyeceğim. Karaz kelimesine bakıyorum. Zaten e, kök halindedir ve basit bir kelimedir. Taksiye e, sözcüğünde taksi kelimenin kendisi ise basittir, yani kök halindedir. Önce şuraya bir kök diyelim. Y burada kaynaştırma halindedir. E yönelme halekidir. Yani yönelme halekleri de çekim eklerine dahildir. Çekim eki. Gördüğünüz üzere herhangi bir yapım eki almamıştır. O zaman ben bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar basit bir kelimedir diyeceğim. Ve son olarak evde kelimem var. Bu kelime de kelimenin kökü ev olarak alınır. Kök diyeceğim. Şimdi Basit sözcüklerde eğer sözcüğün yapısını inceliyorsam ya türemiş de olur, benim için bu fark etmiyor. Ee, basit türemiş olduğuna bakarken sözcüğün isim mi fiil mi olduğuyla ilgilenmiyorum. Herhangi bir kelime türü olabilir. Basit sözcük olarak inceliyorsam önemli olarak burada sözcüğün yapım eki almamış olmasıdır. O zaman ev sözcüğün kendisi ise kök halindeyken buna D çekim eki gelmiştir. Bildiğiniz üzere D'yi biz bulunma hal eki olarak kullanırız ve bu da çekim eki olduğu için yapım eki değil, yani sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik oluşturmamıştır. O zaman ben buna yine aynı şekilde ne diyeceğim? Basit bir kelimedir diyeceğim. Özet olarak arkadaşlar basit kelimeler sadece çekim eki alıyorlar. Yapım eki almayacak olan sözcüklerdir. Geldim türemiş sözcüklere. Türemiş sözcüklerde sözcüğün yapım eki almış halidir. Yani sözcük yapım eki alarak başka bir anlam ifade eder haline gelmiştir. Ve arkadaşlar türemiş sözcükler artık kökten çıkmışlardır. Çünkü türedikleri için bir üst kademeye çıkmışlar ve bunlar neyi oluşturmuşlardır? Gövdeyi oluşturmuşlardır. Peki yapım eki nedir? Yapım eki sözcüğün anlamını değiştiren. Çünkü yapımsa artık yeni bir kelime yapması gerekiyor. Sözcüğün anlamını değiştiren, eklendiği sözcükten yeni bir sözcük türeten ektir. Yapım ekleri görev olarak yeni bir kelime yapacaktır. Kelimelerimi inceliyorum şimdi. Kelimem gözlemektir. Kök nedir arkadaşlar? Kelimenin kendisi gözdür. Göz kelimesine kök buysa L'na yapım eki gelmiştir ve gözden gözlemek ifadesi oluşmuştur. Fiili oluşmuştur. Ve bu da yapım eki olarak burada görev almıştır. Anlam olarak değiştirmiş midir? Evet, değiştirmiştir. Şimdi göz benim organım olan bir e, sözcüktür. Leyla ise artık bir eylemi ifade eder. Gözlemek eylemini ifade eder. Geldim kırık kelimesine. Kırık kelimesinin kökü kırmaktır. Kırmak kelimesi bir eylem ifade ederken bu bir fiil köküdür. Fiil köküdür. Ik eki, ık yapım eki gelerek arkadaşlar artık bu artık varlığın, nesnenin kırılmış, ikiye ayrılmış Halini ifade eder. Bu da o zaman eylemden, yani kırmak bir eylemse, fiilse bir ismi ifade eder hale gelmiştir. Yapım eki görevindedir. Ik eki. Susuz kelimesine bakarsak su kelimenin burada köküdür. Anlamlı en küçük birime indiğimde ben su kelimesini elde ederim. Kök müdür? Evet, köktür. Ne köküdür? Burada mak mek eki alamadığı için isim kökü görevindedir ve sız siz yokluk bildiren eki alarak artık suyun olmadığı anlamını ifade eder ve bu da yapım ekidir. Sözcük kelimesinde arkadaşlar söz gördüğünüz üzere bir isimdir. Bir e, işte lafı, sözü, kelimeyi ifade eder ve bu e, şurada bu sözcüğün kökü görevindedir. Bu bir köktür. Ve buraya C, C yapım eki gelerek artık sözü söyleyen kişi anlamını ifade eder ve sözden sözcüğüyle beraber farklı bir anlam oluşturmuş olursunuz. Anlam değiştiği için de bu ek bu kelimenin anlamını değiştirdiği için de ben bu kelimeye ne diyeceğim? Yapım eki diyeceğim. O zaman yapım eki yazıyorum. Görgü kelimesinde anlamlı en küçük birime indiğimde görmek e, fiilini elde ederim ve ben buna fiil kökü derim. Fiil köküdür. Görmek fiiline eklenen g, g yapım eki ile beraber artık bu farklı bir anlamı ifade eder hale gelmiştir. O zaman ben buradaki g, g ekine yapım eki diyeceğim ve görgü kelimesini oluşturacağım. Büyük kelimesine bakacak olursam arkadaşlar büyük kelimesi de büyümekten türemiştir. Büyümekten. İşte çocuğun büyümesi, çiçeğin büyümesi gibi düşünebilirsiniz. Büyümek fiilinden kök olarak e, indiğimde fiil kökünü oluştururum ve fiil köküyle beraber arkadaşlar K yapım ekini eklemişimdir. Bu ekle beraber bu büyük kelimesini oluşturdum. Büyük mekmak diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O zaman bu da bir isim gövdesi olmuş oldu. Şu da yapım eki ise arkadaşlar büyük kelimesi oluştu.